Reverse harem seviyorsan, mitolojiye ilgin varsa, video oyunlarını seviyorsan ve romantizme bayılıyorsan bu anime önerisi senin için. Kamigami no Asobi, Tanrı'nın oyunu ya da Tanrı'nın yaramazlığı olarak çevirebiliriz. Yui aslında bir tapınakta yaşıyor ve bir gün eski bir kılıca dokunurken yanlışlıkla bir yere doğru ışınlanıyor. Aslında bunu ona yapan Zeus. Zeus tanrılarla insanlar arasındaki iletişimin koptuğuna inanıyor ve bunu kurtarabilmek adına bütün tanrıları yarattığı bir okul ortamında sanki bir yatılı okula getirmiş gibi her, hepsini oraya topluyor. Yui de oraya getiriyor ve diyor ki sen onlara insanlığı öğreteceksin. İnsanlarla iletişimi öğreteceksin. Ve bir sene bu okulda yaşaması gerekiyor Yui'nin eve dönebilmesi için. Tabii bu Yui için de kolay olmayacaktır. Her gün bir tanrıyla bir macera yaşamaya başlar. Tabii burada e, mitolojik olayları da görmeye başlıyorsunuz. Tatlı, minnoş bir anime. Opening şarkısı ve bir ending şarkıları çok güzel. Ee, dediğim gibi çok fazla beklentiniz olmasın ama çerezlik olarak bence güzel bir animedir. Eğer mitoloji seviyorsanız da yeteri kadar tatmin edecektir. Bence izleyin.